Yatırım Kulübü'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim ve değerli konuğumla birlikte önemli son dakikaları da değerlendirelim. İş Portföy Baş Ekonomisti Hande Şekerci bizlerle birlikte. Hande Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi içerideki ve küresel piyasalardaki şöyle bir haber akışlarını değerlendirelim isterim. Çünkü fiyatlamalar net bir şekilde gözle görülür bir şekilde yansıdı. Sabah saatleri itibariyle önemli görüşmede önemli ilerlemeler kaydedildi. Bundan sonraki süreç neye işaret edecek derken doksan günlük bir uygulamaya konulan tarifelerdeki indirimler öne çıkarıldı. Şimdi hal böyle olunca elbette piyasalarda bir yumuşama olacak mı? Riskli varlıklara yönelim daha da artacak mı? İlk fiyatlamalarda bize bunu gösteriyor ama önce piyasalar üzerinde şöyle bir demokrasinin kılıcı gibi duran, baskı yaratan şu tarifelerdeki yumuşama hikayesi, doksan günlük hikaye hakikaten rahatlatır mı, ne dersiniz?
Şimdi tabii aslında hafta sonu İsviçre'de yapılan görüşmelerle daha bu tarifelerin ertelendiği, doksan gün ertelendiği haberi yeni geldi ama ondan önce hemen hafta sonundan sonra da iyi mesajlar vermişti. Özellikle A B D yönetimi çok belirgin gelişme kat ettiklerini söylemişlerdi. Şimdi de pazartesi sabah itibarıyla doksan günlük karşı taraflı, yani ikisi birden hem A B D'nin Çin'e uyguladığı hem Çin'e, Çin'in A B D'ye uyguladığı tarifelerde bir ertelenme açıklandı. Burada genel olarak ben şöyle yorumluyorum. E, Nisan ayında örneğin, yani bu e, Nisan başında A B D yönetimi ilk defa tarifeleri bütün geniş kapsamlı her ülkeye açıklamıştı. Bütün Nisan ayında Çin'in A B D'ye yaptığı ihracat çok belirgin şekilde düştü aslında. Yaklaşık beşte biri kadar zaten aylık bazda baktığınızda zayıfladı. Yani burada bir e, A B D'nin uyguladığı efektif tarife oranı büyük buhrandan beri neredeyse son yüzyılın en yüksek seviyesine ulaşmış durumdaydı. Bütün ülkeleri de kattığınız zaman. E, fakat Çin'le A B D arasında gerçekten karşılıklı yüzde yüzün üzerinde oranlar uygulandığı için buradaki ticaret hacminin çok belirgin şekilde zayıflama ihtimali vardı. E, o yüzden aslında efektif tarife oranının da e, düşmesini bekleyecektik önümüzdeki dönemde. Çünkü bir ticaret kalmayacak gibi gözüküyordu. Bu kadar yüksek tarifelerle bir karşılıklı ihracat, ithalat yapmak da çok mümkün değil. Hani belirgin şekilde özellikle muhtemelen Mayıs ayından itibaren bunun çok ciddi azaldığını görecektik. O yüzden oraya bir toparlanma yaratabilir. Yani ticaret hacminde tekrar A B D ile Çin arasında ufak ufak en azından o Mayıs, Haziran, Temmuz ayındaki dönemi hani biraz daha kurtarma çabası olabilir. Bununla birlikte Daha kalıcı bir çözüme aslında ihtiyacı var daha sonradan itibaren piyasaların diye düşünüyorum. Çünkü şimdi biliyorsunuz Temmuz'un ortasına kadar aslında diğer ülkeleri de e, misilleme açıklamayan ülkelere o battaniye gibi uyguladığı tarifeleri e, bıraktı A B D. Bir de onun dışında e, çeşitli oranlarda mütekabiliyet esasına göre uygulanan halen tarifeler var. Yavaş yavaş bazı ülkelerle anlaşmalar yapılıyor. Örneğin İngiltere ile bir geçen hafta A B D yönetimi anlaşma yaptığını açıkladı. Burada en azından hani bir miktar niyet daha iyiye gidiyor diye düşünebiliriz ama bence belirsizlik bir süre daha devam edecek. Yani burada tabii ki böyle kısa süreli e, piyasaları biraz rahatlatacaktır. Yatırım algısını toparlayacaktır ve destekleyecektir. Ama önemli olan daha sonra biz bir ay sonra, bir buçuk ay sonra acaba daha kalıcı bir e, iyileşme, daha kalıcı o politika belirsizliğinde bir azalma oluyor mu? Yavaş yavaş onu da görmek isteyeceğiz diye düşünüyorum piyasalar olarak.
Peki şimdi madem bu belirsizliğin bir süre daha devam edebileceğine dair düşünceniz var ve yani buradaki kalıcılığı arayacak mı piyasa diyorsunuz, sorgulayacak.
Sorgulayacağız. Evet.
Yani bunu sorgularken peki yüksek faiz patikasında devam eden bir küresel ekonomi mi olacak? A B D açısından bahsediyorum.
Hı hı. Şimdi bu da tabii işin zor ve önemli kısmı.
Hı hı.
Şimdi yakın zamanda F E D toplantısını gördük e, ve F E D toplantısından sonra aslında piyasa fiyatlamalarında faizle ilgili, beklentilerle ilgili çok belirgin bir değişiklik olmadı. Yani hemen F O M C sonrası piyasa ilk faiz indirimini Temmuz ayındaki toplantıda fiyatlamaya devam ediyordu ve yılın bu yılın tamamında da yaklaşık bir yetmiş baz puanın üzerinde indirim. Yani Fed'in kendisini hatırlatalım. Bu sene iki tane indirim aslında yaklaşık elli baz puan indirim yapacağını en son belirtmişlerdi. Hani onun biraz daha üzerinde bir indirim bekleniyordu. Neden? Çünkü A B D ekonomisi yavaşlayabilir, ekonomik aktivite biraz güçsüzleşebilir, tarifelerin de yarattığı bir belirsizlik var gibi. Ama Fed kanadından daha çok ben enflasyona bakarım yönünde açıklamalar geliyordu. Hani eğer tarifeler yukarı yönlü enflasyonda riskleri yaratırsa ben o zaman faizi hemen indirmem, biraz daha beklerim diyorlardı. Halen aslında buna benzer mesajlar vermeye devam ediyorlar ama en son bu hafta sonu özellikle gelen ve şimdi gelen gelişmelerin ardından tabii piyasanın da biraz indirim beklentisi de öteleniyor. Yani şu anda ben ilk fiyatlamaları Eylül'e kaymış, biraz ötelenmiş gibi görüyorum ilk indirimle ilgili fiyatlamaları. Bana göre biraz aslında A B D ekonomisinden gelen veriler de Fed'in bu konuda elini güçlendiriyor. Yani çok acele bir indirim yapmamak için. Neden? Çünkü tarım dışı istihdama bakıyorsunuz, beklentinin üzerinde ücret artışları alt kalemlerde istihdam raporunun ya da işsizlik oranında çok anormal, garip bir durum, hani korkutucu bir durum yok. Büyüme verisine bakıyorsunuz, evet manşette biraz eksi geldi, hani beklentinin altındaydı, zayıftı ama aslında daha e, stoklar gibi ya da net ihracat gibi bu tarife politikalarından çok etkilenen ve oynaklık gösteren kalemleri dışladığınızda yine orada yıllıklandırılmış yüzde üçe yakın yataya yakın ve güçlü diyebileceğimiz büyümeler var. Yani çekirdek A B D büyümesinde. O yüzden çok anormal verilerde bir sapma olmadıktan sonra Fed de indirimlerde çok acele etmeyecektir diye düşünüyorum ki hele şu anda eğer bu gerçekten her taraftan aynı anda olumlu haberler de gelmeye devam ederse ki Hindistan-Pakistan gerilimi bir en azından orada ara verilmiş gibi duruyor. İçeride ve dışarıda herkesi etkileyen Ukrayna-Rusya ile ilgili bir ateşkes ihtimali üzerinde yine A B D'nin desteğiyle duruluyor. Hani bütün her yerden bir küresel olumlu haber akışı gelmeye devam ederse Fed de tabii e, acele etmek zorunda da kalmayacaktır. E, Benim beklentim aslında bu sene iki indirim yönünde kalmaya ama devam ediyor yine. Yani bazı kurumların çünkü sadece örneğin tek indirim beklentisi var Fed'den ve sadece yılın sonunda ya da yılın son çeyreğinde yapılacağını düşünüyorlar. Ben eğer bu tarifelerle ilgili belirsizlik de biraz çözülebilirse enflasyondaki o yukarı yönlü risklerden de bu kadar korkulmaz ve belki o zaman iki tane indirime daha yaklaşılabilir diye düşünüyorum şimdilik. Ama dediğim gibi ilk indirim için muhtemelen Fed acele etmeyecektir. Yılın ikinci yarısının baş, başlangıcını da görmek isteyecektir. Yani ya Temmuz ya da belki üçüncü çeyreğin başları gibi şu anda beklemek lazım. Burada tabii bir yandan aslında A B D yönetimi ya da Trump'la ilgili de bir haber akışı olabiliyor. Powell'la ya da Fed'in e, faiz politikasıyla ilgili. Ama aslında orada da alt metinleri biraz daha dikkatli incelediğinizde örneğin Powell'dan sonra yeni gelebilecek, yeni atanabilecek Fed başkanı da aslında birkaç tane isim biliyorsunuz konuşuluyor. Onunla ilgili de onun kendi mesajları da aslında para politikasıyla ilgili oldukça sıkı kalmaya devam ediyor. Yani Trump'ın söylemi, hani bir an önce faizlerin indirilmesi gerektiğiyle ilgili söylem bence çok da böyle hani gerçekten altında yatan ciddi bir sebep yok. Biraz da böyle hani sanki e, haber akışında bir gürültü yaratılıyor gibi geliyor bana. Yani Fed'in politikasını şu anda e, Trump'ın söylemi de bence çok etkilemez. Onun dışında A B D e, veri akışı da, gerçek veri akışı da çok uygun, beklemesine müsait gibi gözüküyor indirim açısından.
Peki şimdi Hande Şekerci, hafta sonu Boğaziçi Üniversitesi tarafından düzenlenen belirsizlik çağında finansal dönüşüm temasıyla düzenlenen yine e, Finans Zirvesi iki bin yirmi beşte Fatih Karahan'ın yapmış olduğu bir e, sunum vardı. E, bu sunumda da özellikle enflasyon beklentileri sıkı duruşumuzu korumayı gerekli kılıyor dedi. Dolayısıyla yani küresel piyasalardaki bu belirsizlik ve veriler aslında Fed'in buradaki duruşunu sağlayacaktır ya da devam ettirebilir, elini rahatlatabilir diyorsunuz. Ama içerideki büyüme verisi bizde öyle dememesine rağmen enflasyon verisi de sıkı duruşu devam ettiriyor. Beklentilere de atıfta bulundu Merkez Bankası Başkanı. Bu tarafı değerlendirecek olursak ne kadar daha bir sıkı duruş gerekli e, hale gelecektir ki? Çünkü enflasyon beklentisi e, bozulmaya işaret etmişti. Bu mesela kontrol altına alındı bundan sonraki süreçte. Şöyle bir geçen haftaki banka ve para ve banka istatistikleriyle değerlendirelim isterim.
Şimdi tabii Mart ayında yurt içinde yaşanan gelişmelerle çok belirgin bir şok oldu içeride ve yaklaşık olarak hem yabancı yatırımcının çıkışının başlamasıyla hem de içeride yurt içi yerleşiklerin de yeniden dövize ve altına yönelmeye başlamasıyla yaklaşık bir hani Merkez Bankası'nın rezervlerinde o zamandan bugüne kadar bir elli beş milyar dolar civarında bir düşüş gördük. Burada da hatta Merkez Bankası'nın bize göre gereken şekilde tedbirleri ve önlemlerini aldığını gördük. Yani ilk başta bir ara toplantı yapıldı, daha sonra Nisan ayında cesur bir şekilde ki bizim beklentimizle de uyumluydu, faiz arttırımı yapıldı ve piyasada e, politika faizi değil, e, hatta daha da üzerinden e, faiz koridorunun üst bandına yakın e, şekilde fonlanmaya başladı. Burada T C M B de diyor ki hem fiyat istikrarıyla ilgili de bazı riskler ön planda olabilir. Çünkü örneğin temel mal enflasyonunda ana eğilimin tekrar, daha doğrusu mevsimsellikten arındırılmış olarak, olarak verilerin aylık artışların tekrar yükseldiğini gördük. Neden? Kurun etkisiyle, yani sepet kur son iki ayda Nisan ve daha öncesine giderseniz Mart aylarında on puanın üzerinde yükseldi. Burada hem Euro'nun o zaman, şu anda düşüyor Euro doların karşısında ama o zaman hani paritede bir yukarı hareket vardı. Bir, bir de içeride tabii ki biraz e, hareket vardı ki kontrollü kur rejiminde olmamıza rağmen. Burada ben şu anda, yani Mayıs'ın sonlarından itibaren, yaklaşık yirmi dokuz Mayıs'tan itibaren biraz bu hareketlerin tersine dönmeye başladığını görüyorum yavaş yavaş. Yani e, Merkez Bankası biraz tekrar döviz biriktirir hale gelebiliyor. E, aynı zamanda da yurt içi yerleşiklerin de hem şirketler hem bireyler, yani çok da fazla ayırmamak lazım. Bazı dönemlerde tabii bu son dönemde özellikle şirketlerin daha fazla bir döviz talebinin hızlandığını gördük. Neden? Çünkü bunun altında tabii haklı sebepler var. E, ithalat ödemeleri olabiliyor ya da daha sonraki döviz açık pozisyonları olabiliyor e, nette. Bu nedenle hani haklı olarak bir döviz talebi tabii oluşuyor. Bireylerin de döviz talebinin hızlanmaya başlaması bence zaten en büyük risk. Çünkü bu sefer onları durdurmak için başka önlemler mutlaka almanız gerekiyor. Ama şu anda bir miktar sanki döviz talebi durulmuş, sakinleşmiş gibi gözüküyor ki Merkez Bankası'nın günlük takip ettiğimiz bilanço verilerinden de anlıyoruz. Döviz alabildiğini, altın fiyat etkisini dışlasanız dahi şu anda bir gerçekten yavaş yavaş birikim başladı. Burada T C M B de aslında bana göre E, bu faiz kararlarını ve daha sonra bir makro ihtiyati tedbir seti de açıkladı. Özellikle tüzellerin toplam mevduat içinde T L mevduat payının artmasını desteklemek için ve rezervleri desteklemek için. Hatta bu genel olarak makro ihtiyati tedbir setinde neden bu önlemler alındı diye bakarsak bana göre en çok aslında rezervleri tekrar güçlendirmek için alınmış gibi gözüküyor hesap yaptığınız zaman. Çünkü burada yakın zaman içinde hatta yabancı para zorunlu karşılık artışının da brüt rezerve olumlu etkisini göreceğiz. Oradan bir yükseliş göreceğiz şimdi yakın verilerde brüt rezervde. Daha sonra ihracatçının döviz devriyle tabii bir üç aylık süre boyunca bir olumlu etki göreceğiz. Burada bana göre biraz tabii büyüme ve enflasyon ve finansal istikrar diye ayırmak lazım. Yani şimdi büyümede bir yavaşlama var, evet olacak gibi gözüküyor. Bir miktar kredi kart harcamalarında Nisan ayında çok zayıf bir seyir vardı doğal olarak. Ee, hani hemen Mart ayının çünkü ardından o etkiler yurt içindeki çalkantı halen devam ediyordu. Biraz onun yavaş yavaş sönümlenme ihtimali var. Şimdi bizim örneğin kart harcamalarını aldığımız zaman Mayıs ayının ilk haftası itibarıyla bir miktar o tüketimde bir toparlanma yukarı doğru hafif görüyoruz. Fakat genel olarak tabii bu sene büyüme güç kaybedecek. Yani biz önceki tahminlerimizden aşağı çektik zaten reel büyüme beklentimizi. yüzde iki nokta dokuzluk bir büyüme öngörüyoruz ki birinci çeyrekte belki çeyreklik pozitif büyüme elde edilebilir ama ikinci çeyrekte muhtemelen ekonomi daralabilir diye bekliyoruz şu anda. Çünkü ikinci çeyrekte bu etkilerin en fazla yaşandığı dönem oluyor aslında. Bir yandan finansal istikrarla ilgili riskler nedeniyle rezerv düşüşü yaşandı ve tekrar önlemler alındı, yavaş yavaş toparlanma var. Bir de fiyat istikrarı tarafında gıda enflasyonu dışında, yani bu zirai don olaylarının etkilerini henüz Nisan verisinde görmedik. Orada sebzede çok indirimler vardı Nisan ayında ama ben daha sonra don nedeniyle özellikle meyvede sezon başlayınca, yani Mayıs ve Haziran aylarından itibaren bir yukarı hareket bekliyorum. Dolayısıyla işlenmemiş gıda fiyatlarında da. Ee, onun dışında ama çekirdek kalemlerde çok büyük bir risk oluşmayabilir. Eğer tabii ki içeride bir mali politikada beklenmedik bir durum, bir e, yılın ikinci yarısında hani asgari ücretle ilgili bir durum, bunları bunlarla ilgili tabii bir sürpriz görmezsek. E, bu nedenle aslında tekrar Merkez Bankası'nın Haziran ayının çok erken olacağını düşünüyorum. Yani e, faiz indirimi açısından muhtemelen Haziran ayına kadar on dokuz Haziran'da sanırım P P K toplantısı enflasyon raporunu göreceğiz.
Evet.
Orada T C M B'nin yorumları önemli olacak ama belki daha sonra, yani yılın ikinci yarısından itibaren eğer o zamana kadar döviz talebi de durulmuş olursa büyümeyle ilgili aşağı yönlü riskleri dikkate alan bir Merkez Bankası olmasını bekliyorum şu anda. Yani tekrar belki ufak ufak faiz indirimlerine ikinci yarıdan itibaren başlanabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi eğer döviz talebi de tabii ki durulur ve sakinleşirse, bunun için de içerideki gelişmeler de çok önemli olacak tabii ki.
Peki. Hande Şeker, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, detaylar için diyoruz.
Rica
Güzel bir gün dileyelim bizler de İş Portföy ailesine. Evet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Baş